Evet abi ya. Zaten Doritos'a susam fikrini veren benim. Geçen aradılar. Peyniri nereden alıyorsunuz dediler. Hijyen mi?
Doktor bu ne?
Doktor bu ne? Hijyen oğlum, hijyen. Kaç paket hazır?
Bir paket hazır.
Bir paket ne oğlum? Yarın sabaha kadar iki bin paket hazır olacak. Duydunuz mu? Sen de. Bu ne oğlum? Bunları insan yiyecek, insan, dinozor değil. Kafam kadar yapmayın.
Kaldırın elleri, kaldırın. Kime satıyorsunuz lan bunları?
Ne satması abi? Biz satıcı değiliz, yiyiciyiz. Yeseniz oğlum.
Alın bunları, alın bunları.
Ya abicim satma falan yok.
Al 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 al. Yürü, yürü.
Biz yiyeceğiz abicim.
Beyefendi utanmıyor musunuz?
Düş önüme.
Taklit Doritos yapıyorsunuz.
Yürü.
Eğitim şart.
Yürü. Çık dışarı. Çık, çık.
Doritos Alaturka. Dünyada eşi yok.